Bam bam. YouTube trendlerince yorum yap. Abi ben bugün bir şey gördüm. Neyse ben eee, ben şeyci bir insan değilim. Eee, gıybetçi bir insan değilim ama bir trendinge girme hatasında bulundum. Mesela şu an Amerika'dayım. Bir dakika, Türkiye mi? Gol yediniz abi. Abi Beşiktaşlıyız yani ben üç sıfırdan üç üç üçe gelmez. üç sıfırdan üç üçe gelmez o maç. Ama yani zaten üç sıfır bitmeyeceğini biliyordum. Yani mesela ben şuna bir bakayım dedim. Trending'e bir bakayım dedim. Yani kalp ka- kalbim dayanmadı. Kal- kalbim dayanmadı öyle söyleyeyim. Ah kalbime geldi falan oldum yani böyle. Mesela şunu izledim. Bak bakın ne kadar izleyebilmişim. Hani başladım, what the fuck is this dedim, kapattım. Şuna ne olduğunu merak bile etmiyorum. Bir de niyeyse Miami'de Türk konusunda herkes bala bıyık var. Ay, enteresanmış o da. Arka sokaklar varmış. Aynen Çin işkencesi. Aynen götümüze kaktüs soktuk. Kıvamında. What the fuck is this?
La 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 la.
<sighs> Sıkıştı valla. Kalbim sıkıştı. Kalbim sıkıştı. Aa kalbim sıkıştı. Yirmi ciddi söylüyorum, sıkıştı. Aa cringe oldum. Ben cringe'e dayanamam abi. Ben ben cringe'e hiç dayanamam bile, biliyor musun? Cringe benim en kötü şeyim. Ben Office'i izleyemedim bu yüzden. Sen nasıl genç hani abiye laf eder? Bir de ona abi mi diyorlar abi? What the fuck? Affedersin yüzün genç botta, geç pardon genç haneciler. Ne? O kim ya? Ay neyse zaten bak şunun zaten kitlesi hani biz değiliz. Bunun kitlesi beş altı yaşındaki yedi yaşındaki çocuklar. Onun için bunun yani bu, hani içerik biz değiliz. O yüzden hani bu içeriğe laf edemem. Ama şuna laf edebilirim. <laughs> Kanalın ismi Örümcek Adam Şimşek McQueen Kappa. Evet ya. Sen ben bunu izlemek istiyorum. Bu kanalın seksen sekiz, seksen yetmiş sekiz bin abonesi var. What the fuck? Ben YouTube'a o kadar uzun zamandır girmedim ki. H D izleme netine yazık.
Garip hissediyorum. Sanki her tarafım
Ah siktir. F P S iki galiba.
küp gibi. Harry Potter Steve'i göndereceğine beni mi gönderdin Minecraft'ta? Of ya.
Örümcek baba, örümcek baba.
Kötü oldum. Kapa kapa kapa. Batu Bey'den senin güzel bir yol inşallah. Buradan chat'e selamlar. Devil teşekkürler. Abi kötü oldum, kötü oldum. Vallahi kötü oldum. Bayılacağım galiba. <laughs> Bir kötü oldum. Vallahi bir kötü oldum. This is cancer. Ya mesela şu tür şeylerle dalga geçemem. Çünkü hani bunun kitlesi ben değilim. Hani o, o, o yüzden hani bunlar farklı bir şey. Bunlar hani on yaş aşağısı çocukların izleyeceği ve eğleneceği bir şeyler. Bunlar benim kitlem değil. Hani benim kitlem değil, hani benim izleyeceğim bir şey değil. O yüzden ben yorum yapamam. Hani cringe geçirebilirim izlerken ama hani burada olmasına hayır diyemem. Ama şuna derim yani. What the fuck is this yani? <laughs> Dur az önce neredeydi? What the fuck is this yani? İçeride fragman analizini açsana. Ben içeride ne olduğunu bilmiyorum. Bim'den iPhone yedi aldım aç. Abi ona da bir baktım, bir kötü oldum ya. Dedim ya bak bak şu kadar dayanmışım. Açtım. Açtım bugün. Biri atmıştı. Buğra attı ha. Buğra attı. Şuradan şuraya kadar izleyebildim. Bu galiba yirmi saniye falan yapıyor. yirmi saniye dayandım. Bu ne? Porno değildir inşallah. Video blocker. E, ben zaten YouTube'a girmiyorum abi. O yüzden sıkıntı yok. Bir saniye şunu da izlemek istiyorum. Bunu da merak ettim. Genç hani bot değil açsana. Yok abi almayayım. Teşekkürler. Abi şu çok görgüsüz bir hareket ya. Şunun ne olduğunu göstereceğim bir saniye. Aç şunu. Thumbnail'ını göstermek istedim de size. Bir saniye. Şu çok görgüsüz bir hareket. Yani thumbnail'a ne kadar ödediğini göstermek kadar görgüsüzce bir hareket olmamalı. YouTube bıraktığın halimiz bu. Abi benim YouTube'u bırakmamla bu alakası yok. Siz bunları izliyor. Yani siz değil. Bunları, bunlar izleniyor yani. Benim bırakmam bir şey değiştirmiyor. Yüzde tamamladım sonunda. Evan Tors. Hayırlı uğurlu olsun.
Selam arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk.
Bugün çok tehlikeli bir yarış yapıyoruz. İşte yarışmacılarımız Alaaddin Yasemin, Koca Ayak, Recep İvedik, Örümcek Adam abi tek başına.
Recep İvedik diye girdi orada. What the fuck yani?
Örümcek Çocuksa Minecraft Steve ile beraber yarışacağım. Evet, arabalarımız da burada. En uzağa atlayan yarışı kazanmış olacak. Ve birinci seçilecek.
Tamam yetti. Ben kötü oldum. Ben ben kendimi öldürmeye gidiyorum arkadaşlar. Çizgi film gibi. Çizgi film gibi ben. Evet. Bunlar gene iyi. Bizde Kimstar var. Öldüm geldi mi? Geldi. Her tren videosunu açtığınızda yirmi I Q kaybediyorsunuz. Açmayın, açtırmayın. Abi çok kötü oldum ya.